O, Türk bayrağına sahip ilk yüzer depolama ve gazlaştırma ünitesi. Adı Ertuğrul Gazi. Gemi doğalgaz şebekesine günlük yirmi sekiz milyon gaz basabilecek.
Kendi sınıfında son teknolojiyle inşa edilen Ertuğrul gemisi ihtiyaca göre dört yol veya Saroz terminallerinde günlük yirmi sekiz milyon metreküp kapasitesiyle gazlaştırma işlemi yapabilecektir.
L N G depolama ve gazlaştırma gemisi Ertuğrul Gazi, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın katıldığı törenle faaliyete geçti.
Kendi bayrağımızla hizmet verecek Ertuğrul'un bir diğer özelliği de kamyon, tank ve gemilere doğrudan yükleme yapabilme kabiliyetine sahip olmasıdır. Uzunluğu iki yüz doksan beş metre, genişliği kırk altı metre olan bu gemi gazlaştırma kapasitesi itibariyle ülkemizin doğal gaz ihtiyacının yüzde ondan fazlasını karşılama imkanına sahiptir.
Erdoğan, BOTAŞ'a ait Hatay Dörtyol Terminali'nde demirli geminin Türkiye'ye katkılarına vurgu yaptı.
Özellikle kış aylarındaki dalgalanmalara karşı ülkemize önemli bir esneklik kazandıracaktır.
Ertuğrul Gazi, Türkiye'de sisteme verilebilen günlük toplam doğalgaz kapasitesinin yüzde sekiz virgül ikisini oluşturuyor.
Karadeniz'de keşfettiğimiz doğalgazı iki bin yirmi üç yılından itibaren kullanmaya başladığımızda bu konudaki rahatlığımız çok daha artacaktır.
Nisan ayında Hatay'a ulaşan geminin toplam doğalgaz depolama kapasitesi ise yüz sekiz milyon standart metreküp seviyesinde bulunuyor. Uzunluğu iki yüz doksan beş, genişliği kırk altı, yüksekliği altmış üç metre olan Ertuğrul Gazi'nin Türkiye'nin enerji arz güvenliğine önemli katkı sağlaması hedefleniyor. Öte yandan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, BOTAŞ Ertuğrul Gazi Yüzer Depolama ve Gazlaştırma Tesisinde incelemelerde bulundu.